Evet arkadaşlar, konumuz beast samet. Yeni videoma da hoş geldiniz. Hemen beast Samet'le alakalı söyleyeceklerimi söyleyip ondan sonra konuyu komple kapatıp videoyu sonlandıracağım. Evet arkadaşlar. Şimdi sosyal medyada son bir hafta on gündür sürekli beast samet döngüsü var. Birçok döngü var da şu andaki en önde plan beast samet. Ve ben dahil birçok kişi bu arkadaşla alakalı video yapıyor. Video yapıp yapmamaları da esasında sorun değil. Artık olayın da cılkı çıkmış durumda. Çünkü sosyal medyada şöyle bir durum söz konusu. Bakın. Bugün yine bir paylaşım yapıldı. Gökte Alaf ile çektiği videoda sık sık sponsor bulamadığını dile getiren beast samet bu süre zarfında üç adet sponsor firmayla işbirliği sağladı gibi bir haber var. Bununla beraber işte sosyal medyada bilmiş olduğunuz üzere videolar var. Bugün bildiğim kadarıyla Kadir abi yine gitti, video çekti ya da çekmiştir bilmiyorum. Fakat sosyal medyada ciddi anlamda yani şu, şu video, şu video ve diğerleri patır patır dönüyor arkadaşlar. Ve gerçekten yani <clears throat> ben anlam veremiyorum. Neden mi anlam veremiyorum? Ben size neden anlam veremediğimi açıkça size anlatmaya çalışayım. Şimdi karşınızda on iki yaşından itibaren cycle planlaması yapan, yani kür planlaması yapan ve kür planlamasıyla beraber de inanılmaz dozlardan bahseden, maddi sıkıntılar çeken ve aynı zamanda annesinin de buna razı olmadığını gördüğümüz bir ortam söz konusu. Esasında bir dünya var. Şimdi burada ben size esasında bahsetmek istediğim konu şu tamamıyla. Arkadaşlar, aklı selim, aklı yerinde kimse bu arkadaşa esasında sponsor olmamalı. Şimdi neden sponsor olmamalı? İlk önce ondan bir bahsetmek istiyorum. Burada bir haterlık ya da burada bir e, kıskanma ya da hasetlik vesaire değil. Ben burada hocalık vasfımla beraber bunu kendimi gerçekten şu Türkiye'de, şu Türkiye standartlarında ve gerçekten şu sosyal medya camiasında yani ben gördüklerime inanamadığım için ben bu videoyu şu anda yapma gereği hissettiğim için çekiyorum. Neden mi? on iki yaşında beyin gelişimi tam anlamıyla sağlanmamış ve aynı zamanda doğru düşünemeyen, doğru düşünemediği gibi kendi sağlığını hiçe sayan ve bununla beraber bununla alay eden, sonuçlarını Anlamadan, sonuçlarını bilmeden, başına gelecekle tahayyül bile etmeden, bunu sadece böyle veryansınla, gençliğin işte o coşkusuyla, gideriyle söyleyen bir çocuk var. Çocuk. Çocuk. Bu çocuk sosyal medyada şu anda kanaldan kanala koşarken bir de aynı zamanda insanların prim maması oluyor. Ve bu, bu ne etik ne ahlaki. Neden mi? Arkadaşlar, birkaç gün öncesinde on yıl yaşarım yaşamam diyen, ondan sonra bunu beş yıla indiren, bu söylemleri söyleyen birisine siz sponsor oluyorsunuz. Sponsor. Yani diyorsun ki kardeşim sen sıçmışsın, içine etmişsin, gel beraber sıçıp sıvazlayalım diyorsun. Yani ne yapacaksınız? Daha iyi mi ilaç vereceksiniz? Ne yapacaksınız? Daha iyi mi yönlendireceksiniz? Bakın arkadaşlar, bakın sevgili dostlar, sevenlerim ve sevmeyenlerim. Ortada sağlıksız bir birey var. Sağlıksızdan kastım şu değil. İşte böbrek, karaciğer, bağırsak sistemi, beyin, kalp, damar sağlığı, kan sağlığı değil. Konu bu değil. Konu bu. Bu, bu. Bu. Neden mi? Ya şimdi ben bir hocayım. Yani bir eğitmenim. Ben belli bir yaşın altındaki kişileri salona dahi almıyorum. Neden? Çünkü beyinsel aktivitelerini, sağlıklı düşünme aktivitelerini ve sağlıklı düşünme prensiplerini yerine getiremeyeceğini düşündüğüm için. Çünkü neden? Belli bir yaş skalası var. on beş yaşından ufakları salona alamazsın. on beş yaşından ufakları salona alırsan başına bir iş gelirse salonunu mühürlerler. Bu esasında Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde on sekiz yaş altı için de geçerli. Ben yasal olarak on sekiz yaş altındaki bir kişiye eğitmenlik verirken ailesinden yazılı kağıt, yazılı onay almak zorundayım. Veyahut da sözlü veyahut da herhangi bir dijital ortamda kaydı olmak zorunda bende. Buraya kadar okeyiz değil mi? Şimdi peki konumuz bu mu? Hayır değil. Konumuz şu. on yıl yaşarım, yaşamam ve aynı zamanda beş yıl yaşarım, yaşamam diyen bir çocuk var ortada. Şu anda on dokuz yaşında olan, on dokuz yaşında olduğunu söyleyen, belli başlı miligramlardan bahseden ama bu işi bilenler tarafından da bu miligramların kullanmadığı aşikar olan ama kendini kullandığını söyleyen Esasında çocukça bir haykırış, çocukça bir yalan döngüsünün içerisinde yaşayan, çocukça bir o yalanla beraber bütünleşmiş bir hayatı kabul edip kendini ispat noktasına gitmeye çalışan bir çocuk var karşınızda. Bu süreç içerisinde sağlıklı bireylerin yapması gereken şey bu çocuğun elindeki o zımbırtıları kaldırıp o zımbırtıları ortadan yok edip ona bir gelecek, ona bir hayat sağlamanız gerekiyor. Onu daha da toplayıp daha da şekillendirip daha da ona bir şekilde sen bu işi evet yapabilirsin noktasında düşünecek herhangi bir alan yaratmamanız gerekiyor. Yani sizin burada almanız gereken belli başlı tedbirler var. İlk önce ailesinin alması gereken tedbirler, tedbirler var. Annesiyle yaşıyorsa annesinin alması gereken tedbirler var. Kız arkadaşıyla beraber yaşıyorsa kız arkadaşı veyahut da kız arkadaşının ailesinin alması gereken tedbirler var. Bu tedbirlerden en basiti, en naifi danışmanlık tedbirleri. Yani danışmanlık tedbirinden kastım ne? İlk önce bu çocuğun eğitim ve gelişimini tam anlamıyla tamamlayıp tamamlamadığının bir teyidinin alınması gerekiyor. Çocuğunun, esasında çocuğun bakımını üstlenmiş olan bireylerin, daha doğrusu annenin ya da babanın gerçekten çocuk yetiştirme konusunda donanımlı mı değil mi? Ve bu çocuk şu anda psikolojik olarak ne durumda? Bunun bakılması gerekiyor. Bununla beraber eğitim tedbiri alınması lazım. Eğitim tedbiri dediğimiz şey de esasında çocuğun belli başlı sorun olarak gözüken, bakın çocuğun sorun olarak gözüken, kendine zarar veren, bedenine zarar veren kısmının komple soyutlanıp, ki ortada ciddi bir problem var esasında. Kimsenin görmediği ve umursamadığı, bana soracak olursanız. Ve burada çocuğu direkt olarak bunu aile yapamıyorsa, o çocuğun bakımından sorumlu olan kişiler yapamıyorsa bunu devletin bırak devlete bırakılması gerekiyor. Devletin de bu noktada ilk yapacağı şey esasında çocuğa psikolojik olarak destek verip o destekle beraber iş ve meslek edinmesiyle alakalı yönlendirmeler ve herhangi bir şekilde yeteneği olan noktalarda bir yerlere konması gerekiyor bu çocuk. Ve bu çocuk kesinlikle o ilaç denilen, anabolik steroidler denilen o noktadan uzaklaştırılıp tamamıyla tedavi noktasına götürülmesi lazım.
İşte sana cutting yaptıracağım, sana daha iyi bir form kazandıracağım. Yok işte bu şekilde olur olmaz, bu doz olmaz ama şu doz olur filan. Abi bırakın bu işleri. Siz ya bu çocukla konuşan gerçekten aklı selim, beyni yerinde, eğitimli kimse mi yok ya? Herkes mi prim peşinde, herkes mi izlenme peşinde arkadaş? Ben gerçekten çözemedim. Bakım tedbirlerinin alınması lazım. Gerçekten çocuğun bakımından sorumlu olan kimselerin gerçekten bu çocuğun bakımını yerine getiriyor mu, getiremiyor mu? Getiremiyorsa gerçekten bunu devlete yönlendirip bunu bir şekilde bakım yurdunda bakımlarının sağlanması lazım. Sağlık tedbirlerinin alınması lazım. Çocuğun fiziksel ve ruhsal olarak sağlığın korunmasıyla alakalı sürekli tıp, tıbbi bakım ve aynı zamanda rehabilitasyona sokulması lazım. Yani barınma sorunu varsa barınmayla alakalı tedbirlerin alınıp ailesiyle görüşülüp ailesiyle bu sorunların ortadan kaldırılması lazım. Ama abi yani ben o kadar saçma sapan şeyler görüyorum ki şu anda sosyal medyada. Oha diyorum yani, bu kadar da olamaz yani. Abi bu çocuk çocuk. Gelişimini tamamlayamamış. on iki yaşında ilaca başladığını söylüyor. Abi on iki yaşında ilaca başladığını söylüyor. on iki yaşında. Ya ben her zaman şunu savunurum. Bunun da arkasındayım. Yurt dışında on iki on üç yaşında bireyler var. Bu çocuk birey değil ki. Bu çocuk parasını mı kazanıyor? Bu çocuk herhangi bir şekilde olduğu noktayı tahayyül ve gerçekten mantık çerçevesinde akli selim bir şekilde karar mı verebiliyor? Hayır, veremiyor. Ya şu videoları izlediğiniz zaman ve diğer geri kalan videolara da baktığınız zaman çocuğun konuşma diksiyonuna, konuşma yapısına, duruşuna, sözcükleri nasıl ağzından sarf ettiğine baktığınız zaman abi külfi yalan, külfi boş cümleler. Yani oturup karşında yani bir birey olarak görmeyeceğin, çocuk olarak esasında sorgulaman gereken kişiyi sen birey olarak karşına almışsın. Ha, sen bu dozajları mı kullanıyorsun? Ha, kız arkadaşına bunu mu kullandıkların? Abi bu nasıl bir saçmalıktır ya? Gerçekten söylüyorum arkadaşlar, bu nasıl bir saçmalıktır? Yani ben açıkçası nutkum tutulmuş bir şekilde izliyorum ya bazı şeyleri. Abi Gökalaf'la bir tane diyor, diyor altında don yok diyor. Niye altında don yok diyor. Temiz değildi diyor. Yıkanmıştı diyor. Çocuğun ekstra don alacak parası yok cebinde de. Ya da çantasına ekstra bir don koyacak parası yok. Al, almamış, alamıyor yani.
Ve bununla beraber karşısında oturduğun zaman kişiyi, vasfı herhangi bir cümle kurabileceğin bir diyalogta hemşireden korkuyor. Kan tahlili noktasında kanın nasıl alınacağından bırakın idrar tahlili nasıl yapacağını, nasıl verileceğini bilmiyor. Ama baktığın zaman bu çocuk on iki yaşında küre başlamış sözde, eğer doğruysa tabii ki, ya da on beş yaşında başlamış ya da on dört yaşında başlamış. Abi bilmiyorsun. Sadece çocuğun, bir çocuğun lafıyla siz kendini birey olarak gören, hoca olarak gören, bir şekilde yetkin gören kişiler bir çocuğun lafıyla ha bunu mu ya, ha öyle mi, ha tamam, ha. Abi böyle bir şey olabilir mi? Sponsor bulamıyormuş da sponsor bulunmuş. Vay be. Yani gerçekten ya bir de bunu tebrik eden insanlar var. Bunu tebrik edip bununla gurur duyan, aa bak Testo'ya helal olsun ya, Testo müthiş bir iş yaptı ya diyen insanlar var. Abi çocuk bu çocuk gelişimini tamamlayamamış. Gerçekten fiziksel ve beynen doğru düşünemeyen ve aynı zamanda doğru söyleyip söyleyemediğini bile bilmediğin bir çocuk var. Çocuk zihni var. Çocuk aklı var karşınızda. Ve siz bu kişiyle gerçekten bir birey gibi sohbet ediyorsunuz. İnanılır gibi değil. Gerçekten inanılır gibi değil. Abi bu çocuğun ilk önce doğru düzgün bir şekilde bilir kişiler karşısında ya devlet kurumları tarafından ya özel kurumlar tarafından sağlık noktasında iyi bir şekilde denetlemeye girip ruhsal olarak da bu çocuğun gerçekten mantıklı düşünüp düşünemediğinin, doğru söyleyip söylemediğinin bir bilinmesi gerekiyor. Çok net, düz. Bunun aksi bile olamaz. Olmamalı. Abi ya şimdi çok on numara izlenme var bu işte. Süper. Biz de alalım, iki ekmek yeriz, iki çekim yaparız. Abi şimdi trend beast samet ya. Abi benim bu videoyu yapmamdaki sebep gerçekten içime dokundu ya. Ya ben bir eğitmenim ya. Ya sen olmayabilirsin. Siz de olmayabilirsiniz. Siz bir insanın sağlığını gerçekten hiçe sayıp ya beast samet işte freak ya diyebilirsiniz. Abi böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Bu ülke güzelim ülke ne hale gelmiş ya? Abi böyle saçma sapan bir şey gerçekten olabilir mi ya?
Abi bu dünyada, Türkiye'de de dahil olmak üzere bir sağlık yönetmeliği var. Sen fitness koçu musun? Bir eğitmen misin? Bir bedeni baştan sona inşa edebilecek donanıma mı sahipsin? Abi ilk başta bilmen gereken şey karşındaki birey olacak. Birey olmuyorsa ana babası olacak. Ana babasıyla yoksa bu çocuğu eğitiminden sorumlu olan, eğitiminden bir şekilde bilinçli bir şekilde sana konuşulabilen bir birey olması lazım. Şimdi bazılarınız diyebilir ki hocam işte ya bunu farklı noktalara çekeceksiniz. Ufak bir örnek vereceğim. on üç yaşında kendi ekmeğini kazanan, ev geçindiren çocuklar var. Ama çocuklar var. Olgun düşünüyorlar diyor, olgun davranıyorlar diyor. Çocuk değil değiller onlar, birey değiller. Onlar da çocuk. Ama onlar daha aklı selim, daha mantıklı, daha düzgün hareket ediyorlar. Daha doğru hareket ediyorlar. Yapmaları gereken şeyleri yapıyorlar çünkü. Ama şimdi sen on üç yaşında, on beş yaşında, on altı yaşında, on sekiz yaşında kendi ekmeğini kazanan, kendi evine ekmek götüren bir birey olma yolunda ilerleyen bir çocukla sen bu Samet denilen genci bir tutamazsın. Çünkü ben bir eğitmen olarak yaşım itibariyle de şimdi ondan gidip görüşmeye giden kişileri de baz alıyorum. Abi orada baktığın zaman gerçekten bu çocukların denetime tabi olması lazım. Abi alıp hastaneye götürüp ciddi anlamda bakımlarını yapıp, sağlık tedbirlerini alıp, eğitim tedbirlerine kadar bu çocuğun ciddi anlamda bakım ve donanımıyla ilgilenmek lazım. Oradan şimdi bazı çıkıp hocam sen niye yapmıyorsun? Abi ben neden yapayım bunu? Ya da Gökalaf niye yapıyor bunu? Ya da diğerleri. Ya da birisi bu adama niye sponsor oluyor? Sponsor mu oluyorsun? Abi götür hastaneye yatır ya. Sağlık hizmetlerinden git yararlandır. Git o masrafları üstlen. Sponsor mu oluyorsun? Destek mi oluyorsun? Git çocuğun ilk önce bir bak bakalım. Fiziksel ve ruhsal olarak sağlığında bir problem var mı? Önemli olan ruhsal olarak herhangi bir şekilde tıbbi yardıma ihtiyacı var mı? Herhangi bir şekilde vücuduna bağımlılık yapan, bu bağımlılıktan kaynaklı sağlıklı düşünmesinde herhangi bir problem var mı? Çünkü karşınızdaki bir çocuk ve çocuk gibi yalan söylüyor.
Ve siz bu yalana ortak oluyorsunuz. Ve bugün Magazin Fitness sayfasında paylaşılan o postun altına şunu yazdım. Elinizde patlayacak. Elinizde patlayacak. Bu çocuk yarın öbür gün vereceği kiloda herhangi bir vücudundaki herhangi bir problemden kaynaklı ölürse, sakat kalırsa, felç kalırsa ne yapacaksınız? Kime neyi nasıl izah edeceksiniz? Anasına neyi izah edeceksiniz? Kardeşine, kız kardeşine neyi izah edeceksiniz? Hadi geçtim. Bu modda bile bu çocuğun sevenlerine, takipçilerine neyin izahını yapacaksınız? Şey mi diyeceksiniz? Ya geçmişte yaptıklarından kaynaklı gitti ya. Yapacak bir şey yok ya. Abi bakın. on sekizinci dakika, on dokuzuncu dakikaya gidiyor. Bu çocuğun yapılması gerekenleri videonun başından sonuna kadar anlattım. Hiç daha uzatma niyetinde değilim. Fazla da vaktinizi çalmak istemiyorum. Dinlediğiniz için de gerçekten çok teşekkür ederim. Ama bu çocuğun ciddi anlamda fiziki ve ruhsal olarak tedavi görmesi lazım. Doğruları söyleyip söylemediğinin bir profesyonel bir doktor eşliğinde, bakın profesyonel bir doktor eşliğinde teyit edilmesi lazım. Bu şekilde olmaz. Bu şekilde çocuk zihinli bir kişinin lafıyla bu işler yapılmaz. Yapılmamalı. Ne etik, ne ahlaki, ne de bir eğitmene yakışır. Söyleyeceklerim bu kadar. Herkese kolay gelsin diyorum.